Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar, dondurucuya koymuş olduğum şöyle kıyma kavurmamdan şimdi kahvaltılık domatesli yumurtalı kahvaltıya hazırlayacağım inşallah. Sizlerle birlikte sizlere de göstereceğim. Şöyle zaten kavurma yağlı olduğu için arkadaşlar kıymamız birazcık da tereyağı ekleyeceğim gördüğünüz gibi lezzet vermesi için. Şöyle hafif karıştırıp güzelce bunu bir tereyağıyla soteleyeceğim arkadaşlar. Tereyağı özellikle koyuyorum ki de daha lezzetli olması için. Kahvaltılığımızın ister kahvaltıda ister her zaman acıktığınızda yapabileceğiniz çok kolay, çok güzel bir yemek diyelim arkadaşlar. Şöyle rendelemiş olduğum iki tane de domatesim var. Onu ilave edeceğim üzerine kıymamızın. Beni takip edenler bilir arkadaşlar. Dondurucuya her zaman bir kilo iki kilo aldığım zaman kıymamı koyuyorum. Pişirip kavurup kavurma şeklinde koyuyorum. Ve böyle lazım olduğu zaman kahvaltıda falan çok rahat oluyor. Çok güzel çıkartıyorum arkadaşlar hemen. Gördüğünüz gibi çok kolay. Hazır olduğu için. Şöyle hafiften domatesimizin iyice bir sotelenmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra da baharatlarımızı, yumurtamızı ilave edip yemeğimizi hemen yiyebiliriz. Bu kadar kolay arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Özellikle çalışan bayanlara, hele de dondurucunuza bir kilo, yarım kilo, iki kilo da olsa ne kadar olursa alabildiğiniz kadar kavurun. Paketleyin, koyun. Sonra da böyle rahatınıza bakın. Şöyle arkadaşlar tadını tuzunu güzelce ayarlayacağız. Domatessiz de yapabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Ama domatesli daha çok lezzetli oluyor. Biz bu şekilde daha çok sevdiğimiz için ben domates ekliyorum içerisine, rendeliyorum. Doğrayabilirsiniz tabii küçük küçük. Şöyle baharat olarak pul biber, karabiber en güzeli buna arkadaşlar. Tabii ki tuzunuzu da damak zevkinize göre ayarlayacaksınız.
Acılı sevenler acısını fazla atabilir bizim gibi. Biz acılı yiyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın ne kadar güzel oldu. Hemen işten gelince bu şekilde yapıp hanımlar, ondan sonra beyler, hanımlar üzerine iki yumurta kırıp yanına da bir çorba yapıp çok da güzel bir şekilde yiyip doyabiliriz yani. Rabbimin nimetleri çok şükür elhamdülillah. Verdiği nimetlere ne kadar şükretsek yetmez zaten arkadaşlar, sevgili izleyicilerim. Rabbim önce sağlık versin, ağız tadıyla huzur versin, sağlık versin. Kimselere muhtaç etmeden yaşamayı nasip etsin hepimize, cümlemize inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, görmüş olduğunuz gibi kıymamız hazır. Şimdi şu domatesi rendelediğim tabağımda iki tane yumurtamı da güzelce çırptım. Şöyle, şöyle hafiften bir karıştıracağım. Yumurta iyice girsin aralarına. Kapatıyorum arkadaşlar. Hafif bu şekilde pişecek. Ondan sonra hazır. Evet sevgili izleyicilerim. Ocağımın altını kapattım. Görmüş olduğunuz gibi mis gibi kokular sardı buraları. Enfes oldu arkadaşlar. Eğer seviyorsanız üzerine rendelenmiş kaşar da ilave edebilirsiniz. Yani yiyorsanız, seviyorsanız ama sevmiyorsanız da kullanmayabilirsiniz. Kaşar rendesiyle de daha güzel, daha lezzetli oluyor ama biz yiyemediğimiz için ben kullanmayacağım. Sizlere de bir tavsiye. Şöyle arkadaşlar ekmeğimizi alacağız. Bakın. Şu şekilde.
Afiyetle yiyeceğiz inşallah Rabbim nasip ederse. Evet sevgili izleyicilerim. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifalar olsun. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, hayırlı, huzurlu ömürler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar, hoşça kalın.